Hoş geldiniz arkadaşlar. YouTube oyuncusu olarak bugün sizlerle Stick War oyununun hileli modda turnuva yapacağız. Ee, şimdi evet başlayalım. Hileli modda bakalım ne yapacağız. Yani her türlü alacağız da biraz bakalım neler yapacağız. Bir şunları yükseltelim hepsini. Hepsini yükselt. Onu da yükselt. Gun şart. Magic şart. Spartan. Yükselt, yükselt, yükselt. Bakın hileli modda yukarıda şeyin bitiyor ama eksiye düşmeye devam ediyor yükseltmeler. Evet. Hadi. Okçumuz. Sword right. Hadi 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 hadi. Arkadaş ne kadar uzun sürdü. Evet. Şimdi buradan da şeylerimizi alalım. Zaten almışım ben biraz da. Biraz daha devam edelim. Aa, elli tane al. elli iyidir. Senin de elli yapalım. Griffon. Hadi tamam. Elitlerden de alalım. yirmi yeter ya. Bunlara yirmi alalım. Evet, bun, bunlara yirmi alalım. Abi, çok uzatmanın anlamı yok. Hadi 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 hadi. Okçu yağmuru. Ondan da yirmi. yirmi bir olsun. Bir şey olmaz. Devam et. Başlıyoruz. Evet. Ya zart zurt boş ver. Geç. Geç. Hilemiz var kızım. Geç. Adama bak. Direkt şeyle çaldırıyor. Lan bunu her türlü alırız biz de. Her türlü. Çok mu çıkardık lan? Saldır. Adam bayağı iyi vuruyor. Mala bak, hileli moddaysa hala şey açıyor.
Griffon'a karşı mı geleceksin? Mal. Yani kurtuluşun yok. Geç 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 geç. Cruz. Ben ve Cruz. Direkt hazır ya. Yükseltmeye gerek yok. Ne de olsa hile var. Bir tane çıkar Griffon. Birkaç tane de elit çıkar. Devam. Saldır abi. Saldır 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 saldır.
Attack.
Şuradan şey de çıkar abi.
Stay behind me.
Adam üç vererek saldırmıyor ki şerefsizler. Okçularla şeyler saldırıyor. Şey. Griffon saldırıyor. Ama siz orada bekleyin. Devam. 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 Bas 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 bas. Kaçmayın oğlum. Gelin biraz mücadele edeydik. Çüş. Bir vuruşta yarıya indirdi. dokuz. Güle güle. Devam et. Ve yarı final. Win'le karşılaşıyoruz yarı finalde. Dur ya. Biraz oyuna şey gelsin ya. Geç ya, alma. Bir sürü var zaten, ne yapacağım. Şu savaşçıyı yükseltek. Bununla bir saldırı denek. Yani zevk getirek. Öbür türlü zevk alamayacağız yoksa. Tamam. Heykelin tacını da yükselt. Evet, orada. Biraz altın kasalım.
Abi zevk alamayacağız. Öbür türlü.
Attack.
Sen yap. beş tane olsun. Evet. Ondan sonra full şey basıp saldırı yapalım. Tamam. Hadi lan hızlı çalışın. Evet. Saldırı modundayız. Çıkanlar saldıracak. Oo. Lan bari bir tane öldürseydik. Bir kişiye beş kişi saldırıyor, şerefsizlere bak. Bizimkilere hiç vurdurmuyorlar ki. Oğlum. Bizimkiler de vursun lan. Tek taraflı oynamayın. Neyse. E sonucu bilmiyorsunuz tabii, değil mi? Sonuç baştan beri de. Siz biraz adilik yapıyorsunuz. Evet. Artık şart oldu değil mi? Elitleri yollamak şart. Bir de şu okçular atak.
Archidons, fire!
Okçular yetişmeyecek ama. Evet yetişmedi. Heh. Oğlum gitme lan, gitme. Hmm, gördünüz tabii elitleri. Böyle saklanırsınız şerefsizler.
Archidons, fire!
Bakalım böyle alabilecek miyiz? Hadi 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 hadi. Oo, destek geldi. Biz de bir destek alalım. O destek istediyse biz de destek alalım.
I'll take care of this. Speartons, let fly!
Gerçi desteğe de çok ihtiyacımız kalmayacak gibi ama. Evet, destek gelmeden yıktık arkadaşlar. Desteğe ne gerek var? Ve final. Finalde biraz ipnelik yapalım değil mi? Crazy J. Finalde biraz ipnelik yapalım. Uğraşalım şunu. Şuradan gelmişsin gelmişsin. Oradan kızı götürmüşsün. Bize artistlik yapıyorsun. Şerefsiz. Bak tipe bak bir de. Crazy J'ymiş. Devam. Yine bir şeyimizi, savaşçımızı yükseltelim. Madencimizi de yükseltelim. Evet. Bir de tacı yükselt. Tamam. Okçuya gerek yok. Yok yok.
Evet. Oo, direkt saldırı modunda. Direkt adam şeyle saldıracak bize. Giant da saldıracak.
Attack.
Biz de atak yapalım. Evet. Yürü git. Bak. Dedim size. Direkt Giant da saldıracak. Buradan bir destek alalım. Hadi bakalım. Evet.
Let fly!
Kaçma lan. Giant bile kaçıyor adamdan. Oo, ikinciyi bastı. Fark etmez, fark etmez. Devam, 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 devam. Ben seninle daşşak geçmez miyim? Şu heykeli bir yıkılma noktasına bir getirelim de. Heykel bir yıkılma noktasına gelsin. Çek geri, çek geri.
Man the fort.
Gel. Gel. Heh, heykeli. Affedersiniz. Osursam yıkılacak. Devam et, devam et, devam et.
Defend.
Evet. Biraz defans yapalım. Gelsin bizi bir öldürsün bakalım. Öyle mi? Defans yap. Gelsin bizi komple öldürsün. Gel. Gel yiyorsa gel.
For Inamorta.
Oo, ikinciyi de gönderdi. Bayağı savaşçı basıyormuşuz biz de ha. Şuna bak, altınımız dokuz bin üç yüz otuz iki. Basmadığımız zaten. Hepsini öldür lan. Sana sürprizim var. Hepsini öldür. Öldür, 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 öldür. Hepsini öldür. Sürpriz yapacağım sana. Gel. O heykel gidiyor. Heykel gidiyor, heykel gidiyor, heykel gidiyor. Heykeli bas, doldur.
Heykelin gözlerinden ateş çıkıyor lan. Ha, onu ilk defa gördüm ben. Heykelin savunmasını gördünüz mü? Evet. Biraz grifon basalım değil mi? Destekler olsa da sırf grifon bassaydık. Çek sen orayı. Şunları bir öldürelim. Öl, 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 öl. Heykele dokunmayacağım, merak etme. Öh. Bu kadar kolay öldürmeyeceğim heykeli.
Defend.
Hepsini bas lan.
Stay behind me.
Hepsini bas. elli tane grifon. Öküz gibi görmeyin lan. Tiplere bak. Şimdi siz yürüyerek onu öldürmeniz lazım. Heykelin yıkılması lazım. Deprem etkisi yaratmanız lazım sizin. elli tane boru değil. Deprem etkisiyle yıkılması lazım onun. Ve pardon pardon yanlış bastım. Bitirdik. elli grifon. Yani üstün olsun değil mi? Şuna bak. Gel bir de bize bak. Adamlar yürüyerek, yani grifonlar yürüyerek deprem etkisi yaratması lazım. Saldır.
Attack.
Sese bak. Ayak seslerine. Gel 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 gel. Yavaş yavaş. Gel. Heykel hemen yıkmayacağım. Gel gel gel. Gel. Yok, yıkmam.
Defend.
Yıkmayacağım. Şaka yaptım lan, yıkacağım.
I'll take care of this.
Şaka yaptım. Gel yıkalım.
Attack.
Gel. Gel.
Yok. Şunları bir öldürek. Açtım.
Defend.
Yıkmayacağım. Sırasıyla gidiyorlar ama baksana, sırası gelmeden kimse şey yapmıyor.
Attack. Defend.
<laughs> Biraz mala çevireyim. Bak adam, <laughs> adamın askerleri arada kayboldu.
Attack.
<laughs>
Defend. Attack.
Tamam abi. Artık yeter değil mi? Ve finito. Şampiyon biziz. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şu tacımızı da bir takalım. Görün. Ve final. Yani tabii, tabii ki biz kazanacaktık. Sonuçta hileli oynuyoruz ama yine de görün. Hangi şeyi açtık şimdi? Geç. Hangi avatarı açtık? Okçu avatarını açtık. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.